Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli kemik suyu çorbası yapacağız. Malzemelerimiz: yarım kilogram kemikli et, üç diş sarımsak, bir yemek kaşığı elma sirkesi, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta sarısı, dört yemek kaşığı yoğurt. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Etlerimizi düdüklü tencereye koyuyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Bir buçuk saat kadar en kısık ateşte pişiriyoruz. Kemiklerimiz kaynadı. Şimdi de etleri kemiklerinden ayırabiliriz. Sarımsağımızı rendeliyoruz. Daha sonra kemik suyun içine sarımsağımızı koyuyoruz. Tekrar orta ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi de çorbamızın terbiyesini yapabiliriz.
Terbiyemiz hazır. Kemik suyuna terbiyemizi döküyoruz. Kesilmemesi için birkaç dakika karıştırmaya devam ediyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra etlerimizi ilave ediyoruz. Çorbamızın kıvamı bu şekilde. Çorbamız sunuma hazır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere.